Nureddin Ceylan, İslam'ın nurunu siz mi söndüreceksiniz? Türkiye'nin saygın ve önde gelen üniversitelerinden birisi olan Boğaziçi Üniversitesi'nde önceki gün yaşanan skandal rezaleti duymuşsunuzdur. Kiminiz sosyal medyadan tepkinizi ortaya koymuş, kiminiz ise belki de sıradan bir olay diyerek üzerinden geçmişsinizdir. Sizi bilmem ama ben fazlasıyla üzüntü duydum bu olaydan. Olayı kısaca anlatmak gerekirse, Boğaziçi Üniversitesi'nde rektör atamasının protestosu anında açılan bir sergide, dinimizin kutsal ve mukaddes mekanı Kabe'ye saygısızca bir saldırı yapılmış ve Kabe'nin tahrif edilmiş bir resmi yerlerde sergilenmiş. Tahrif edilmiş Kabe resminin kenarlarında ise LGBT bayrakları yer alıyordu. Kamuoyunda ciddi tepki alan bu olayın üzerine İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Twitter hesabından yaptığı açıklamada, Boğaziçi Üniversitesi'nde Kabe-i Muazzama'ya yapılan saygısızlığı gerçekleştiren 4 LGBT sapkını gözaltına alındı ifadesini kullandı. Ardındansa Rektör Melih Bulu aynı platformdaki hesabından soruşturma açıldığını ve bu yapılanların Boğaziçi değerlerinde asla yerinin olmadığını söyledi. Yeterli mi? Asla. Beni bilen bilir, iç siyasete fazla giren birisi değilimdir. Bu olayı yorumlarken de girmek istemiyorum. Çünkü bu yaşananlar artık siyasi partilerin tezgahlarından çıkmış, toplumsal ve dini ciddi meselelere dönüşmüş durumda. Yok şu örgüte mensup kişiler yapmış, bu partinin tayfasının işi demektense, İslami zaferlerle dolu tarihi olan Müslüman bir ülkede yapılmış demek daha manidar olacaktır. Elbette ki altından çıkacak olan şer odakları olacaktır. Hatta kasıtlı bir saldırı olduğundan da şüpheniz olmasın. Ülkemizde her geçen gün İslam'a karşı başkaldırış, aşağılama ve saldırıların artması sizce de üzücü bir durum değil mi? Evlatlarınızı daha iyi yerlere gelsin diye gönderdiğiniz üniversitelerin haline bir bakın lütfen. Her ne kadar bu tarz çirkin eylemleri yapan kişiler azınlıkta olsalar bile üniversitelerde yaşayan kötü fikirlerin hakikatini gösteriyor bizlere. Kusura bakmayın ama bu kirli saldırıları yapacak cesaretleri yokken onlara bu cesareti biz verdik. Bazı atılan adımlar onlara bu cesareti vermiş, daha da kötüsü Allah korusun ilerleyen zamanlarda halkı rahatsız edecek daha çok propaganda yapabilmelerine de yol açmıştır. LGBT'li sapkın kişilerin ve üniversitelerde artan ateist zümrenin İslam'a olan saldırıları ne ilkti ne de son olacaktır. Bu kişileri gözaltına alıp geri bırakmakla olmaz bu işler. Geçenki iki yazımda da bu konular üzerinde durmuştum. Evvela üniversitelerde bulunan eğitimin ahlakın yoksulluğunu, ardından da toplumumuzda artan ateizm illetine dikkatinizi çekmeye çokça çalıştım. Bizler gerektiği ihtimamı vermediğimiz sürece bu tarz pis saldırılar hep olacaktır.
Ben Allah'ın lanetlediği ve kutsalıma saldıranlara saygı duyamam. Kimse de benden saygı beklemesin. Dedeleri bile İslam'ın nurunu söndürememişken kendileri mi söndürecekler bu basit uğraşlarla? Malcolm X'in güzel bir sözü vardır. İslam'a sövmekten başka fikri olmayanlar fikrin değil, İslam'a sövmenin özgürlüğünü isterler der. Bunlar öylesine şeytani ruhlara sahiplerdir ki, kendi düşünce ve fikirlerine saygı beklerken, kendi dışlarında olan düşünceleri aşağılamayı da görev bilirler. Bu güzide ülkemize atılan fitne tohumlarının tek gayesi İslam'ı ortadan kaldırmaktır. Bunu artık görelim. O parti şu partiden vazgeçip İslam için ne yapabiliriz onu düşünelim. Ecdadımızın zaferlerinde İslam'ın adı vardı. Osman devleti kurarken, Fatih İstanbul'a girerken, Selim Mekke'yi alırken, Süleyman Mohaç'ı fethederken İslam'a dayanmışlardı ve Allah da onları yalnız bırakmamış, bu toprakları bahşetmişti. Ama gel gör ki bu topraklarda İslam kabullenilmez olmuş. Ne yazık ki bunun sorumlusu biziz. Gafletten uyanmadığımız sürece topraklarımızda nesillerimiz de kaybolup gidecektir. Belki devlet veya cumhuriyet devam eder ama İslam'ın nuru kesilir bu topraklarda. Osmanlı'da, Emeviler'de, Endülüs'te, Selçuklu'da İslam'ın ışığı ve Allah'ın nusretiyle ayakta kalmıştır. Şayet İslam'ın son ışığı da giderse bu ülkeden maazallah nusret bir daha nasip olmaz. Bunlara kısa süredeki en güzel cevap İstanbul Sözleşmesi'nin iptal edilmesiyle olur. Unutulmamalı ki Kabe İslam'dır, Kabe imandır, Kabe ibadettir, Kabe Allah'ın hediyesi kendi evidir. Kabe şirke ve putçuluğa meydan okumanın adıdır. Kabe'ye gelen bir saldırı 2 milyar Müslümana gelmiş demektir. Sokakta geçen birisi size bir laf atsa veya saldırıda bulunsa tepkiniz ne olursa bu olaya karşı da Müslümanın duruşu öyle olmalıdır. Elbette bu haklı öfkemizde alçak senaryoyu yazanların sabote etmesine müsaade etmeyecek ferasette de olmalıyız. Hep dediğimiz gibi toplumun ihyası şarttır. Buna da ilk önce üniversitelerden başlanılması gerekir. Üniversiteler düzelirse toplum düzelir. Üniversiteler dinsizliğin, ahlaksızlığın ve isyanın yeri olursa toplumda ne ahlak kalır ne din. Gidişat kötü, Allah kerim. Selametle. Nureddin Ceylan, Sesli Makale.com.tr. Nureddin Ceylan, Türkiye için tehlike çanı ateizm.
Düzeni kuranların bir elçisi olarak bilinen Albert Pike'ın 1871'de kendisi gibi Mason üstadı olan Giuseppe Mazzini'ye yazdığı mektubu hatırlayalım hep beraber. Okuyan bilir, mektupta yapılması planlanan dünya savaşlarının derin bilgileri yer almaktaydı. Birinci Dünya Savaşı'yla başlayacak katliam zinciri Üçüncü Dünya Savaşı'yla bitecekti. Albert Pike henüz gerçekleşmeyen savaşlarla ilgili bilgiler veriyor ve savaşların gayesini de Mazzini'ye bildiriyordu. İlk iki savaşın söylendiği hedeflerde gerçekleştiği ortaya çıkınca popüler olan bu mektupta Pike, Üçüncü Dünya Savaşı'yla İslam alemini tamamıyla parçalayarak Deccaliyet düzenini kurmak istediklerini söylüyordu. Bu savaşla Müslüman Arap dünyası ve İsrail devletinin birbirlerini yok edecekleri şekilde dizayn edilerek İslam milletini ahlaki, ruhsal, fiziksel ve ekonomik çöküntülere itilmesi gerektiğini de ekliyordu. Ama en can alıcı noktaysa ateizm üzerine olan kısmıydı. Ateizmin önünün açılması ve İslam ülkeleri içine bu düşüncenin aşılanması için tüm uğraşların içine girilmesini söyleyen Pike, dini inançlarıyla hareket eden toplumların dinden bağımsız kalmalarını sağlayacak planlarının varlığından haber veriyordu. Böylelikle dinine bağlı olan bireyleri belirli vasıtalarla ateistliğe iterek, sosyal çöküş sağlayarak toplumdan dini tamamıyla kaldırmak hedeflenmişti. Üçüncü Dünya Savaşı ile insanoğluna son darbeyi dinleri ortadan kaldırarak yapmak isteniliyordu. Çünkü inancı olmayan bir toplum hükmedilmeye en münasip haldedir. Dünyayı yönetenlerin tek devlet düzeni için dinlerin ortadan kalkması gerekiyordu ve bu da inançsızlık yani ateizmle mümkündü. Nitekim istenilen bu hedeflerinde gerçekleştiği günleri yaşıyoruz. Özellikle 1970'lerin sonuna doğru Türkiye'ye tam anlamıyla giren ateizm akımı son 10 yılda %300 büyüyerek çok feci rakamlara ulaşmış bulunmaktaydı. 2020 yılında Türkiye'nin 12 ilinden 1062 katılımcı sayısıyla yüz yüze gerçekleştirilen gezici araştırma anketinde 20 yaş altı Z kuşağı mensubu bireylerin %28.5'inin inançsız olduğu sonucuna ulaşıldı. Optimar Araştırma Şirketi tarafındansa 7-14 Mayıs 2019 tarihleri arasında 26 şehirde 3500 kişi üzerinde yapılmış geniş bir araştırmasına göre Türkiye'nin yaklaşık %8'i bir yaratıcının veya dinin kendisine inanmıyor, şüphe ediyor. Sonuç olarak Türkiye'nin neredeyse %15'i inançsız. Peki nedir bu ateizm? Neden fazlalaştı? Ateizmin kökleri ilk dinlerin ve onların ortaya koyduğu tanrı düşüncesinin ortaya çıkışına kadar uzanır. Orta Çağ'a gelindiğinde kiliselerin baskısından ötürü kapalı kutu olmuştur.
18. yüzyılda dinlere karşı tepki koyan kimseler çoğalsa bile en parlak dönemi 19 ve 20. yüzyıldır. Dünyadaki ateist akımın liderleri Marksizm, felsefik akımlarla Tanrı'nın ya da tanrıların yokluğu hakkında tezler öne sürse de, ülkemizde bu durum komik hale gelmiş ve eğer Tanrı varsa şimşek çaksın, yağmur yağdırsın gibi basit ve iddiasız bir hale gelmiştir. Bu kadar hızlı yayılmasının altında yatan en büyük sebepse çoğu güruhun ibadet etme zafiyeti göstermesi, dünyadaki zulmün artması ve maalesef ateist kimselerin toplum içinde farklı olduğunu zannetmesiydi. Öyle bir haldeyiz ki gençlerimiz sosyal medya hesaplarında ateist olduğunu belirtmek için türlü uğraşların içine giriyor. Ateizmi dava değil de alet olarak kullanıp bazı nefsani emellere ulaşmak için kullanan Türk gençliği her geçen gün bu aleti benimseyerek kimliğine geçiriyor. Peki ateizm illeti ne sunuyor? Gerçek ateizme karşı neler söylenebilir? Burada kısaca birkaç ana konuda ateizmin sahte delillerini çürütmeye çalışacağım ki ülkemizde bu sapkınlığa bağlanmış kişiler bağlandıkları şeyin ne kadar saçma ve boş bir uğraş olduğunu görsünler. Elbette dünyadaki ateizmin felsefik tezlerine verebilecek birçok güçlü cevabımız var. Ama önce şunu çok iyi anlamalıyız ki bir şeyin yokluğunu ispat etmek için yoğun bir araştırma yapılmalı ve varlığına dair en ufak bir delil bile ona yok dememizi engeller. Şu örneği inceleyelim. Uzun ve geniş bir masanın üzerindeki telefonun olmadığını ispatlamak için bütün masayı incelemek gerekir. Masanın en ucunda bile olsa telefonu bulmamız telefonun yokluğunu ortadan kaldırır. Aynı bu örnekte olduğu gibi Tanrı'nın yokluğuna dair en ufak bir delil yokken varlığına dair milyonlarca delil vardır. Elbette ki yokluğu ispatlanamaz. Bu felsefik akımın sahipleri evrenin tesadüfen olduğunu ve maddenin ezeli olduğunu ileri sürerler. Albert Einstein'ın görelilik kavramına göre evrende entropi vardır ve entropi evrendeki enerjinin yani maddenin değişmesi, azalması olarak bilinir. Değişen ve azalan her şey yok olmaya mahkumdur. Yani evrendeki her şeyin bir sonu vardır. Sonu olan her şeyin ise bir başlangıcı vardır. O halde madde de bir enerjidir ve azalıp yok olmaya mahkumdur. Yok olan ve her geçen gün azalan bir şey evrenin sahibi değildir. Madem madde ezeli değildir ve başlangıcı vardır, o halde onu da var eden bir güç olmak zorundadır. Galaksilerden yerin en alt tabakasına kadar her şey maddenin yapı taşı olan atomdan oluşmuştur. Yani kainata atom tarlası diyebiliriz. Bir ağacın büyüyüp yeşermesi, bir doğa olayının oluşması, hatta her zerre atomların var olması ya da yok olmasıyla doğrudan bağlantılıdır. Peki bu işlerin faili kimdir? Atom mu yoksa başlangıcı ve sonu olmayan bir yaratıcı mı? Bunu seçebilmek için yaratıcının vasıflarını kafamızda tasarlamamız gerekiyor.
Yaratıcının özelliklerini kısaca iki maddede inceleyelim. Birinci madde ilim. Herhangi bir şeyi var etmek için öncelikle var edilen şeyi bilmemiz gerekiyordur. Yani yaratıcının birinci vasfı ilimdir. Bilinmeden bilgisizce bir bina dahi oluşamıyor ve hatta onun oluşması için derin hesaplamalar yapılıyorsa bu kainat elbette bilgi olmadan oluşmaz, oluşamaz. İkinci madde kudret. Ortada bir iş varsa o işi yapanın yaptığı işe gücü yetmesi gerekiyor. Bu Newton'un bulduğu ve günümüze kadar devam eden en temel fizik kuralıdır. İş formülünü güç formülünün içinde açarsak kuvvet çarpı yol bölü zaman WFS denklemini elde ederiz. Örneğin ortada bir kutu varsa o kutunun yerini değiştirmek için bir kuvvet uygulanmalı ve o kuvvet o cismin kuvvetinden fazla olmalı ki cisim hareket edebilsin. Bu örnek ışığında kainatı oluşturanın da bu işi yapmaya gücü yetmelidir. Bilimin ileri sürdüğü verilere göre atomda bilgi ve kudret yoktur. O halde atomun ardında atoma bu işleri yaptıran, atomun cüz'i gücünü kontrol eden, ilim sahibi ve bu işleri yapmaya gücü yeten bir zat olmak zorundadır. Zorunludur çünkü hiçbir sanat sanatkarsız, hiçbir yazı katipsiz değildir. Nasıl olur ki şu muntazam derecede olan kainat sahipsiz olur? Ülkemizde ise ateizm felsefik akımdan biraz farklıdır. Dünyada kötülüğün olması ateizme değil, İslam'a delildir. Şunu çok iyi bilmeliyiz ki kainatta var olan her şey zıtlıklarla bilinir. Kötü olmadan iyi, güzel olmadan çirkinlik ve kusur olmadan kusursuzluk anlaşılmaz. Böylelikle kusur dahi kusursuzluğa hizmet ediyorsa o halde o da kusursuzdur. İnsanın bir inancı olmalıdır. Varlığın sahibine inanmayan varlığa da inanmaz. Varlığın nezaketleri olan sevgiye, saygıya, hoşgörüye, zerafete, güzelliğe inanmayanlar, insani kavramın çok uzağında yaşayan canlılardır. Evvela insan olarak bizlerin bir şeye inancı bizi ayakta tutan direklerdir. Unutulmamalı ki İslam dini inancın hakkı ve esasıdır. İster cahilliğin vermiş olduğu bir akım olsun, ülkemizdeki artan ateizm, isterse de planlanmış bir proje. Bir gün hatırlayacakları tek şey yaptıkları hatadır. Gün gelip de bugünün mülkü kimdedir diye sorulduğunda kahredici ve tek olan Allah'ındır cevabına karşın pişmanlığın hiçbir faydası olmayacaktır. Din gününe kadar şu cihanda, cihanın sahibi Celle Celaluhu'ya karşı gelenler, inanmayanlar ve küfre düşenler hep olacaktır. Önemli olan Müslümanların onlara karşı nasıl tebligat yapacaklarıdır. İnançsızlığa karşı patavatsızca hararetli boş kelamlar sarf etmektense Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam gibi nezaket çerçevesinde ve ilmin ışığında hareket etmeliyiz. Bizler inanan ve inandığıyla amel eden bir milletiz. Osman'ın, Fatih'in, Selim'in, Abdülhamid'in mirasında ve tarihimizi de ki zaferlerin arkasında aziz İslam'ın olduğunu bilecek konumdayız. Gel gör ki dönemimizin gençleri bu gerçeğin uzağında içindeki cevherin farkındalığında değil. Gönüllerimizde kalan bu cevherin üzerini tozlandırmayalım dostlarım.
Bir gün olur da bu cevheri kaybedersek, Hakk'ın huzuruna sönük çıkmayalım ki ecdadımız bizden mahcup olmasın. İslam'ın birlikteliğiyle kuşanalım ki küffarın son hedefe ulaşmasını engelleyelim hep beraber. İçimize atılan kirli tohumları yok edelim ki fırsat vermeyelim. İnançsızlık fitnesini içimize koyarak ismi Ahmet, Mehmet, Zeynep olan gençlerimizden hakikati alan şer odaklarına karşı gençlerimizi ihya ederek savaşalım. Adlarına yakışır olmaları gereken kardeşlerimizi bu fitneden koruyalım. Haydan gelip hu'ya gideceğimiz bu yolculukta nefsine ve aklına yenik düşmüşlerin elinden tutmaktır vazifemiz. Şuurlanalım ve şuurlandıralım inşallah. Ey insan! Seni şekilsizlikten çıkararak en güzel bir şekilde yaratıp düzgün ve dengeli kılan, seni dilediği bir surette birleştiren, keremi ve ihsanı bol Rabbine karşı seni aldatan nedir? İnfitar 6-8. Selametle. Nureddin Ceylan, Sesli Makale.com.tr.